Merhaba arkadaşlar, benim adım Nazım. Sizlere balistik koruyucu gözlük alırken nelere dikkat etmeniz gerektiği hakkında bilgiler vereceğim. Dikkate alınması gereken konuların başında ışık ve hava şartları gelmektedir. Bu yüzden göz koruma için birçok farklı seçenek bulunmaktadır. En klasik model polikarbonat malzeme ile önden ve yandan kaplanmış tam siperli olanlardır. Tozlu ortamlar için idealdir. En çok tercih edilen model ise çerçeveli olanlardır. Kauçuk veya sünger yastıklı çerçeveler toza, dumana ve yağmura karşı daha fazla koruma sağlar. Gözlük saplarının ayarlanabilir olması koruyucu gözlüklerde aranan bir diğer özelliktir. Polikarbon gözlükler kendiliğinden UV korumalıdır. Şeffaf lensler dahi güneş gözlüğü olarak rahatlıkla kullanılabilir. Koruyucu gözlükleri güneş gözlüklerinden ayıran en önemli nokta bütünüyle polikarbonat malzemeden yapılmış olmalarıdır. Aynı zamanda çok iyi bir balistik malzeme olan polikarbon lensler neredeyse kırılmazdır. Bunun yanında iyi bir atış gözlüğü ise yansıma önleyici kaplamaya sahip olmalıdır. Bu sayede parıltı ve kamaşmalar tamamen engellenmiş olur.